Zekatçı ne yaptın bunlara?
Çocukları olmayacak.
Öyle mi diyorsun?
Olmayacak.
Çocukları olmasın diye çabalıyorsun. Ama kaç senedir olmuyor?
Çok. O, on üç, on beş olmayacak.
Olmayacak.
Olmayacak. Olmayacak.
on beşe kadar olmaz mı diyorsun?
Olmaz. On beşe kadar olmayacak.
Ha peki. Peki çocuğu olmadığı zaman onlar üzülüp isyan etsin mi istiyorsun?
Soyları kuruyacak. Hiçbirinin çocuğu olmayacak.
Ha. Peki sen olmazsan olur mu sence?
Olabilir. Ben olmasam olur.
Evet. Peki ben burada ne iş yapıyorum şeytan? Senin olmaman için çabalıyorum değil mi? Anlıyorsun beni değil mi? Ne kadar kibar konuşuyoruz bak.
Hı hı.
Zekatçı, sen daha rütbelisin. Bak ona göre. Çünkü zekat tutar onu. O çünkü parayı sevmez o.
Ayaklarını
Şöyle bir iki milyon, on milyon böyle biriktirseydik zekatçı. Lan ne zekat birikir de öde vermeseydik değil mi lan? Ödemesek ödemesek bayağı birikir mi?
Çok zekat var. Çok birikmiş.
Geçmişte birikmiş de. Mesela bu da diyelim ki biriktirseydi. Böyle birkaç milyonu olsaydı.
Çocukları da alırdım.
Komple alırdın değil mi?
Alırdım.
Ha. Ama bunlar veriyor mu şimdi?
Bir kere ver. Salak.
Can, canı yandı mı?
Başlamışlar.
Salak ya. Versin bir kere veresin.
Başlamış ama elhamdülillah.
Şimdi kendi zekatı olarak verdi ya. Şu anda sana nasıl dokunulacağını bilmiyor ya.
Hı.
O savaşma sanatını ona öğrettiğimizde sana neler yapabileceğini düşünüyor musun? Mesela düşün. Bak sen şimdi hiçbir şekilde hiçbir şekilde mesela bak eğer ki taşkınlık yaparsan burada duruyor. Eşiyle nasıl kavga ettiriyordun bir anlat bakalım. Aile huzursuzluğunu nasıl yaptığını, marifetlerini.
Eşi de öfkeli.
Eşine öfkeleniyor.
Eşi de öfkeli.
O da mı öfkeli?
Çok.
E onda yenmiş adaklar var canım belli.
Eşi öfkeli. Bu konuşuyor, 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 konuşuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye seans almıyorsun?
Alamaz.
Çünkü sana onu tetikleyen sende de ruhsatlar var. Bencillik güzel bir şey. Kendini düşünmek değil mi şeytan? Başkalarını umursama. Sadece kendini düşün.
No.
Değil mi? Şeytan, bunca zamandır senin yanında ben vardım. Seni bu sıkıntıdan kurtarabilirim. Her zaman ben senin dostun olmadım mı? Sıkıntıya düştüğünde, dara düştüğünde hep yanında ben vardım. Sana çıkar yollar gösterdim.
Bırakmam.
Şimdi seni o sıkıntıdan da ben kurtarabilirim. Uzat bana elini.
Bırakmam.
İmanını ver şeytan. Tanıdık geldi mi? Hı?
Alamayacaksın. Korkmamayı öğrendim. Allah'tan başka kimseden korkmamayı.
Evet. Salak.
Ve insanlar da senin korkulacak bir şey olmadığını öğreniyorlar. Geçen aşağıda abi diyor ki, ben diyor böyle aynaya baktım böyle kendi yüzüm ha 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 güldü böyle diyor. Ulan dedim zekatçı ben sana sorarım. Millet artık çözmüş olayı.
Evet hocam.
Gülümsediği zaman zekatçı olduğunu fark ediyor.
Ama işte bak mesela bu burada taşkınlık çıkardığında biz bilmeseydik kaçar giderdik yani korkardık. Ama biliyoruz ya ne olduğunu, kuralını şey yapabiliyoruz yani.
Biliyoruz ne olduğunu biliyoruz. Aynen.
Böyle oynatıyorum sizi. Böyle oynatıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle oynattığını zannettiklerin seni böyle oynatıyorsa ne yapacaksın?
Böyle oynatıyorum.
Bak şu anda bir şey söyleyeceğim.
Böyle oynatıyorum sizi. Hadi uğraşın durun hadi.
Ee, bu masayı nasıl kaldırdın lan öyle sen? Vay be. Değil mi? Boynuzunu kırarım. Öfkesi geçtiği zaman en büyük kozunu almış olacağım biliyorsun değil mi? Yani elindeki bir silahı almış olacağım. Sen biliyorum ben senin neler düşündüğünü, neler planladığını da. Beni basite alma. Allah'ın izniyle bir şeyler yapabilirim. Sana bayağı bir dokunabilirim. Hatta daha ötesini de yapabilirim. Hiç ummadıklarını da alabilirim oradan. Sen basit gördüğün belki de inanmadığını şu anda değil mi? He. Beni seviyor musun? <laughs> Ellerini niye sıkıştırıyorsun?
Hocam tutuyorum kendimi. Çok ellerim ağrıyor.
Tamam.
Saldırmak istiyorum çok.
Saldırmak mı istiyorsun?
Tutma. Hı hı.
Boş ver.
O yüzden ellerim böyle yani tut, ellerimi tutmakta çok zorlanıyorum.
Tamam. Ya şimdi zekatçı bu ellerle zekat verilmedi ya.
Hı hı.
O yüzden sen bu elleri kontrol edebiliyorsun.
Hı.
Ellerle zekat verilmediği için sen ellerde hakimiyetin var.
Hı hı. Var.
O yüzden bu anının taşkınlıklarını sen tutacaksın. Yani bir beden gelmek istiyor. Sen zekatçı olarak onu tutup geriye çekeceksin. Çünkü neden? Yoksa zekat atar. Bir tane tadına bakmak ister misin? Zekat.
At. Ya çok büyük, çok, çok.
Bir şey söyleyeceğim. Senin at demenle atmayacağımı da bilmen lazım. Anladın mı? Geçersiz olsun diye.
Sizin hepinizi öldürürüm.
Gerçek mi?
Hı.
İnsan öldürme adam.
Teker teker.
Evet, öyle bağırdı zaten. Öldüreceğim seni, öldüreceğim seni diye.
Hepinizi öldürürüm.
Nasıl öldüreceksin? Evet. Mesela. Örnek ver.
Bıçakla mı öldüreceksin, boğarak mı öldüreceksin, nasıl öldüreceksin?
Hı, olmayan bir ruhsatı bulmaya çalışıyor şu anda. Nasıl öldürmediler? Hmm, tamam. Dur bakayım. Bunlar kendini uyanık zannediyorlar. Ben nasıl öldürülmende olmayan bir ruhsatı söyleyeyim de bunlar inansınlar da onu yazsınlar.
Tabii, düşünüyorsun.
Allah'ım soyunu tüm vermedi zekatlara kefaret niyetiyle.
<laughs> Ay Allah ya.
İlahi. At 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 at. At at at.
Biraz sonra atacağım kendi isteğimle.
At at at. Ay.
Allah.
Kıyamıyorum.
Allah'ım soyunun yetim ve çocuklara yaptığı tüm zulüm öldürmelere kefaret niyetiyle.
Hadi bakalım.
Dokunmayın yetimime. Oğlum diyeydim.
Açaydım kollarımı.
Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Bak. Mermi namluda. Tetik elimde. Akıllı durmazsan yetim diye basarım.
Yetim durma diye basacak bak ona göre.
Anladın mı? Kozların benim elimde. Bana muhtaç olmak nasıl bir duygu?
Oyun oynuyor bunlar biliyor musun? Bunların bir şekilde yok.
Hı hı.
Böyle oturmuşlar.
Hı.
Değil mi?
Kendini kandırıyor bunlar.
Hiç.
Çek çek.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ben var ya bunları tuttuğum gibi gebertirim bunları. Bunu arabanın altına atarım ya. Arabanın altına atacağım bunu. Arabanın altına atacağım seni ona göre.
E- ezerim. Ez ezerim demek istiyor. Ezerim demek istiyor.
Ay yok.
Nerede Ayşe? Ben Ayşe hep Ayşe için buradayım ben.
Ayşe yok. Ayşe yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Ayşe yok.
Ben Ayşe için buradayım.
Ayşe, Ayşe var ya.
Ne?
Kadın bile değil o.
Neden? Hı. Ben Ayşe'yi çok sevdim ama.
Kadına ne hale getirdin lan şeytan? Valla kadın dediğin zarif olur, naif olur, çekici olur. Sen kadını erkek gibi yapmışsın ya. Nasıl oluyor bu iş?
Onu bitirir. Aileyi bitirir.
Hı. Bir kadının en istenmeyecek hali erkek gibi olmasıdır değil mi? O yüzden o tavrı ona veriyorsun yani. Peki kocasından soğutabildin mi?
Kocası soğudu.
Ayırmaya çalıştın mı?
Ayrılamaz bunlar da. O da salak.
İşte bunlar birbirini öldürtmeye çalıştın da olmadı.
Evet.
Olmadı. Çünkü senin o taraflar insan öldürmelerle dolu da.
Eş öldürmeye.
Boğaları alaraktan bir şey yapacağını zannediyor. Burada insan öldürmeler dolu demek istiyorsun. Eş öldürmeler dolu demek istiyorsun. Şimdi bu insan öldürmelerin, hayatı sonlandırmaların tam tersi olarak yeni hayatlar kurma, insanları evlendirme ve çocuklar dünyaya getirme olduğunu biliyor muydun?
Evet.
Hı hı.
Evlenmiyor. Evlenemeyecek. Kardeşi de evlenemeyecek. Öbür kardeşi de evlenemeyecek. Soyu kuruyacak.
Hı hı.
Bu var ya, bu salak gelir gider böyle sana. Hiçbir bok olmayacak.
Bu soyu kurusun bedduaları var ya.
Evet, aşağı verin hocam, soyunuz kurusun. Zürriyetiniz kurusun.
E, şimdi hamile kadını ya da diğer çocuğu diyelim öldürdüler. Ya da anne babasını öldürdüler ya.
Hı hı.
Orada büyük ihtimal canı yanan bir annenin ya da birinin sizin de zürriyetiniz kurusun diye okuduğu lanetin bütün sonra sirayetiyle karşımızda duran vatandaş kendisini tanımadığımızı zannedip artistlik yapmakta.
Ama onun kefaretini ona verdiğimizde kendisinin gebermeye başladığını hissettiğinde olaylar değişecektir. Peşin konuşmak ve övünmek senin işin ama faaliyet ve çalışma Allah'ın izni ve yardımıyla bizim işimiz. Hatalarımızı telafi etmek için tövbe kapısını kapatmayacağım buyuran Allahü Teala'nın sözüne güveniriz. Tövbe kapısına yapışırız. Ne olur ya Rabbi affet deriz.
Amin.
Merhametlerin en merhametlisinin rahmetine güveniriz.
Bitti mi?
Hı?
Bitti mi?
Daha yeni başladık.
Ay vaktim yok ya.
Şimdi bir e, iki, iki milyona yakın şöyle zekat hedefi koyalım.
Ay!
Evet. Aylık aylık yapsınlar.
Sürekli soy zekatını aylık parça parça devam etsin. iki milyonu geçsin.
Evet. Hı hı.
O hücrelerinde ve genetiğinde bulunan o maymun da yeni nesiller dünyaya getirerek, zürriyetler dünyaya getirerek insanlar onun vücudundan sökülsün.
Evlendirmeleri yapalım.
Boğaları gitsin ve boğalar gidince öfkesi kalmasın. Yuva yıkmalar ve sevenleri ayırmalar ve anne babayı evlattan ayırma ruhsatları da gidince yuvasında huzur bulsun. Zekatçısı gittiği zaman yalan söylemesi, maddi gerilemesi ve vücudunun tamamen duygularını ele geçirmesi bitsin. Soyundan soyuna okunan her türlü bela, beddua ve lanetlerin, kahırların ve hak haramlıklarının kefaretlerini anne babasına yaptırıp, kendisine yaptırıp bedduacıları gönderin, onlar gitsin. Zulümle kan akıtmaların, insan öldürmeleri yaptırın. Onları da alın. Yedikleri, içtikleri, yedirdikleri, içtirdikleri hırsızlıkların ve hak haramlıklarının ve haram yemelerin, gaspların ve eşkıyalıkla yol kesmelerin kefaretini yapın.
O çok. O çok. Onu yaptır. O çok.
Kuyular açın, su kuyuları. Onun midesinden, damarlarından bir çekilsin.
İnsanları mahkum etme.
Anne babaya yapılan zulümlerin, eşlere yapılan zulüm ve öldürmelerin, dövmelerin kefaretini yaptırın. İyice tükensin. Sonra artistlik yapabiliyor mu? Ben o zaman bir bakayım.
Git rahatladı. Bitti.
Ay sen gerçekten iyisin ha. Hiçbir şey yapmasak mı kız?
Ay hocam benim mesela şu anki halim çok iyi.
Çok huzurlusun değil mi? Elhamdülillah. Görüyor musun? Konuşmam bile iyi geliyor sana.
O zaman atınca iyi gelir.
Bir tanesi o zaman yetime atayım da dur.
<laughs> İyiydin ya.
Hayır dedim ben iyiyim. Ben ne bileyim. Sen dedin ben çok iyiyim. Ben o zaman dedim bu kızın taklidini yapmıyordur. Ben taklit yaptığını düşünmedim yani sen tiyatrocu olduğunu düşünmedim. Salağım ya bu kadar zamandır bu işi yapıyorum. Sen ben anla, sana inandım yani göğe. O zaman bir yetime atayım bir bakalım. Çak geçtik. Allah'ım soyunun yetimlere, öksüzlere, öksüz olmaz.
Dur tamam. Tamam dur. Dur. Dur.
Sadece yetim değil.
Hayır.
Çocuk olur mu?
Hayır.
Çocuk.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bebek. Bebek.
Böyle oturun.
Hayır lütfen. Hayır lütfen. Lütfen.
Sakın, sakın taşkınlık yapma. Bak, bir her zaman esas duruşta beklemeni, saygıyla hitap etmeni bekliyoruz. Böyle olmaz. Karşında Ademoğlu var. Lütfen teessüf ederim bak.
Şunu anladım hocam, yaptığımız büyük zulümlerden ne kadar fayda gördüğümüzü anladım. Yani saldıramadı. Arkamdakiler saldırıyor ama bana hiçbir şey yapamadı.
Hmm, çünkü ruhsat yok sende.
Evet, ruhsat olmadığı için ben de. Ama arkamdakiler <laughs> atlıyor ama bana hiçbir şey yapmıyor.
Elhamdülillah. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Cesaret niyeti diye bir niyet yazdım.
Evet.
Hatta sosyal medyada paylaştım.
Çok güzel oldu.
Cesaret niyetinin anlam ve ehemmiyeti nedir? Hocam bu cesaret niyetini niye yazdın diye soracak olursanız. Şeytanın insan hayatında gerek azarlayarak, gerek döveceğim diyerek, gerek seni gelip vuracağım, öldüreceğim diyerek yaptığı bütün korkutmaları, kaygı, endişe yaşatmaları, çocuğunu düşüreceğim, evinden çıkarmayacağım, seni hapsedeceğim ya da sen zina ettiğini anne babana söyleyeceğim gibi bütün hayat içindeki yaşadığımız, ifşa edeceğim korkularının insan vücudunda yaptığı panik atak, korku, kaygıyla insanı yaşatma ruhsatını geçtiği bir niyettir.
Hı hı. Evet. İf- İfşa edeceğim. Evet. Evet.
Bu niyeti yapmanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü biz korkan bir ümmet olmayalım. Cesaretli bir ümmet olalım.
İnşallah.
Yaptığımız ibadette, evliliğimizde, ticaretimizde, ne bileyim e, hayat içinde korkmadan aslanlar gibi cesaretli ve yürekli olarak vazifemizi yapalım. En ufak bir karanlıktan, bir geçen kediden ya da birinin bize bir sesini yükseltmesinden hemen ürkmeyelim. Yürekli olalım. O korku, yani cesaret niyetini herkesin yapmasını tavsiye ediyorum.
Evet.
Hocam ben bu niyeti yaptığımda kötü olur muyum? Bütün korkular, vücuttaki korkular harekete geçip o niyeti okuduğunuzda bir yükselme olabilir. Çünkü neden? Gitmek istemiyorlar. Niyeti size yaptırmamak için. Ama düşünün ki hiçbir şey yok. Neden? İnsanları böyle korkutmaktan, hayvanları böyle korkutmaktan, eşimi korkutmaktan, tehdit etmekten, tövbe ediyorum diyorsun. Cümle gayet tövbe cümlesi. Ama o kaygı, o korkular birden yükselebilir. Hiç problem değil.
Geçici zaten hocam.
Geçici.
Geçici oluyor.
Niyeti okuyup istiğfarı çekeceğiz ve oradaki maddeleri niyetlenip yapacağız arkadaşlar. O kefaretler sonuçlanana kadar biraz kaygı oluyor.
Evet.
Sonra Allah'ın izniyle geçiyor. Bunu tavsiye etmiş oldum. Peki sana birkaç tane soru soralım. Geldin buraya kadar. Şitancık. Ademoğlunu bu ahir zamanda nasıl buluyorsun?
Sosyal medya. Sosyal medya kullanılır. Telefon.
İnsanları en çok hangi günaha düşürüyorsun?
Çok göz zinası yapıyor.
İnsanlar.
İnsanlar çok konuşuyorlar arkalarından.
Bu gıybet yapılan insanların etleri onların midesine yılan olarak, şeytan olarak giriyor değil mi?
Yanar. Girer, yanar, yanar, kokuşur.
Mide kokar ve ağız kokusu olur değil mi?
Ağız kokar, kokuşur.
Ağız kokar değil mi?
Teni kokar.
Peki bu ölmüş insanın hakkında konuşursak orada da ceset mi yemiş oluyor?
O büyük veba.
Ölmüşün arkasından kötü konuşma onun midesine doluyor mu?
Sırtına, sırtına yapıştırırız.
O gıybetler de mideye geliyor şeytan. Sonra reflü oluyor, böyle mide kapakçığını büzüştürüyor. Sonra hortlak görmüş gibi uykudan kalkıyor. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Uykusunda birden sıçrıyor değil mi? Ölmüşün arkasından konuşunca. Onu niye söylemiyorsun? Aynı ruhsat olduğu için mi acaba?
Ben gireceğim. Mezar. Diş sıkması da varmış uyurken.
Köpek suyu dedik.
Şeye de bak.
Atlara eşek mi var? Bağırıyor ya.
Ayağını, ayağını vurdu bir de bağırdı ya eşek var hocam.
Evet.
Ayağını zaten vurunca o, evet eşek de evet ayağı vurdu bir de bu çok bağırdı eşek tahmin ettik yani.
Ayaklar kuvvetli. Dana ama dana şey, boğa da kuvvetli ya. Evet. He.
Hocam benim ellerim çok ağrıyor.
İsimler.
Sanki kırılmış gibi parmaklarım.
Öyle mi?
Çok kötü ağrıyor. Yani çok ağrıyor ellerim. Çok sıktığım için belki.
Sen yok. Lisana geldiğinde sağa sola vuruyorsun.
Ondan.
Tabii. Şöyle son, son gücünle vuruyorsun.
Ha.
Hı hı.
Vurunca ellerin acıyor senin. Ama sen
Olabilir.
Masaya vurdun ya.
Masaya vurdum.
farkında değilsin.
Öyle mi? Onu
Masaya vurdun ya.
Masaya vurdun.
hatırlamıyorum vurduğumu.
He, masaya vurdun ya böyle.
Masaya atmaya çalıştığımı hatırlıyorum.
Masaya kaldırdın mı? Önceden şöyle vurdun ya.
Vurdu vurdu.
Sen onu hatırlamadığın için acısını geliyor.
Hı hı.
Ha. Peki şeytan, bir insan olarak dünyaya gelmiş olsaydın, en çok hangi ibadeti yapmak isterdin? Sen kendini kurtarmak için, kulluk yapabilmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için en çok hangi ibadeti yapmak isterdin?
Ben buna konuşmayacağım. Söyle.
Yetim ve çocukları
Ya bir...
selametle diyeceksin öyle. Öyle. Ne öyle? Ne ne? Atarım. Ben psikopatım biliyorum.
En iyisi konuş. Atar.
Sen bilin. Konuşacak mısın? Yetim ve çocuklara yapılan tüm zulümlere, öldürmelere, öksüzlere yapılan zulüm ve öldürmelere, ellerin okuduğu bela beddua ve ahlara, lanetlere, soyunuz kurusun beddualarına diye atabilirim. Buyur.
Namaz.
Namaz mı kılardın?
Secdeye giderdim. Secde.
Secde mi?
Yapmadığın secdeyi değil mi? O yüzden secde ettirmiyorsun değil mi o yüzden?
Secde ettirmem.
Secde ettirmezse senin için ne ifade ediyor? Bir insan secde etmediği zaman ne ifade ediyor senin için?
Baş kaldırır. Başından tutarız. İstediğimiz yere süreriz.
Hmm.
Secde etmek ona engel mi oluyor?
Namaz duası mı yazsın?
Hı?
Namaz duası niyetine.
Değil mi?
Namaz duasını yaz.
Bak hocam engel oluyormuş. Yani namaz kılmak ona engel oluyormuş.
Hı?
Sürükleyemez.
Alnı değmeyecek.
İnşallah değecek.
Anladın mı?
Ki tesettürden çıkan bir insan senin için neyi ifade ediyor şeytan? Onun için sen ne dersin? Şeytan olarak ona ne dersin? Tesettürden çıkmış bir insana senin kullanacağın ifade nedir? Yarısını koyayım bari içine. İnsanı tesettürden alıkoyan nedir?
Zekat. En başta.
Sonra baştan aşağı insanları giydireceğim. Olabilir mi? Giydirme adağı. Tesettür adağı.
Zinası var.
Tesettür adaklarını atayım mı bir tane? Onun soyunu.
Atabilirsin.
Tamam. Allah'ım soyundan adanıp yerine getirilmeyen eşarp, tülbent, tesettür adaklarının yerine geçmesi. Düğünlerde açık
Kız biliyorsun değil mi?
düğünlerde açık gezen ve oynayan kızları kınama günahlarına soyunun. Açık gezen ve düğünlerde oynayanları kınama günahlarına soyunun kefaret niyetiyle atmayacağım.
Sen de oyna.
Onun sözüyle atacağım diye çok sevindi de.
<laughs> Çok oynadık o neyse.
He, boşa gitti ya. Bak şimdi mesela kız şöyle diyecek. Allah'ım soyumun maymundan geldiğini iddia ederek yaptığı tüm isyanlarla şeytanın bende aldığı hisselerin kalkmasına vesile olması niyetiyle bir çifti evlendirmeye, çocuk yapmalarına vesile olmaya diyecek. Niyet ettim diyecek. Allah'ım soyumun insanlara yılan yutturmayla yaptığı zulümlere, çocukları yılanlara yutturmayla yaptığı zulümlere, çocuklarını düşürüp hayvanlara, köpeklere yem ederek yaptığı zulümlerle kefaret olması diyecek. Allah'ım soyunun insanları yılanlara yutturma, çocukları yılanlara yutturma, insanları yılanla zehirletme, insanlara kertenkele ve yılan yutturma zulümlerine soyunun kefaret niyetiyle niyet ettim sadaka vermeye. Bismillahirrahmanirrahim.
Paran kalmayacak.
Baba çok ya, sıkıntı yok. Soylarından eş öldürmeye atayım bir de ya. Allah'ım soylarından eş öldürme zulümlerine.
O gelmiyor.
Otur, otur.
O var.
Nice. Ben size orada eşofmanı koy.
Onun planı oydu çünkü biliyor musun?
Hı hı.
Eşler birbirine giriyor, dövdürüyor ya.
İşte kardeşinde de aynısı varmış. Sen birbirlerine böyle giriyorlarmış böyle. Onu da ya ondan oruç tutacak ya bundan oruç tutacak işte. Çift taraflı.
Eş öldürme ruhsatının zamanı mı var? Onu mu bekliyor?
Var. Bıçaklamaya kalktı.
Hmm, kim?
Bu.
Bu mu? Hmm. Kolların çok kuvvetli lan bu ha. Soyun eş öldürme zulümlerine kefaret olması.
Ya kimse ölmedi be. Kimse ölmedi. Koyup durma. Kimsenin öldüğü yok.
Sakin durun yapmayın.
Kimse ölmedi.
Ölmedi mi?
Ölmedi.
Hayır, ben içimden niyet etmiştim. Nasıl hissettin değil mi?
Niye o zaman öleceğim diye bağırıyor?
He.
<laughs> Kimse ölmediyse.
Tamam. Tamam, aşağı defol hadi. Ofisimi nasıl buldun? Güzel mi? Hocalarım güzel mi? He, iyi yakalıyorlar mı seni? Hepsi zehir gibi değil mi? Tek tek yakalanıyorsun değil mi?
Neye atacaksın onu?
Hı?
Tatlı.
Ne?
Atmayacağım.
Bağırma.
At, bağırsan atacağım. Bağırmazsan atmayacağım. Bağıracaksın mı? Baba sen bilin. Bağıracaksın mı?
Eşek zulümünü atacağım. <laughs>
Eşekle boğaya atacağım.
He. Eşek de boğaya.
Sağ olsun. İnsan öldürme geri çekildi. Hı. Ama ben eşekle boğa derim içimden belki insan öldürme derim. Ne yapacağım belli olmaz benim.
<laughs>
Bana güvenme yani. Ben sana doğruyu söyleyenlerden değilim. Benim arkadaşlığıma güvenme. Bende hainlik olabilir sana karşı. Ben yüzüne güler arkandan vururum. İyilik, iyiliği söyler gibi gözükür, kötülük söylerim. Dostum gibi gözükürüm, sırtından bıçaklayıveririm.
Konuşmayacağım.
Şey tamam, beni mutlaka ara, tamam mı? Habersiz bırakma. Bu kadar bak yol geldin gidiyorsun. Mutlaka beni ara. Ölmeden ara ha. Bak hemen ölme la, işimiz var ha. Hemen öleceksin mi? Hemen ölmezsin, ara mutlaka yani. Haber et durumları. Ne yaptınız, ne ettiniz? Ya sen gel o kadar sağlam bir soydan yüklü yüklü gel buraya kadar. Kamyon gibi duvara tosla. Hiç böyle şey olur mu ya? Bu kadar emek nereye gidecek ya?
Ben bunu getirmem geri.
Adam...
Gelmez. Bu var ya bir daha gelmeyecek.
Evet. Ama çok dirayetli ya. Dirayetli.
Bitti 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 bitti.
Bir ama bir şey söyleyeceğim. Ciddi olarak, ciddi olarak soruyorum bak. Ee, hiç bu kadar ummuyordun değil mi? Hiç ummuyordun değil mi? Sen dedin birkaç tane adak yakalar gönderirler değil mi? Öyle zannediyordun değil mi? Maalesef. İşte bu işte böyle olmuyor ya. Sen zannediyorsun öyle ama bir bakıyorsun böyle.
İki üfler muska verir gider zannediyor.
Öyle zannediyor.
Oradan buraya geldiler.
Öyle bir şey yok burada.
He, öyle zannediyor.
Burada senin gerçek girişin, tespitin ve gerçekten vücuttan gidişin.
Geldiler geri.
Elhamdülillah. Allahü Teala bu ilmi tüm ümmet-i Muhammed'e anlamayı, idrak etmeyi nasip eylesin.
Amin.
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 Tövbe ve kefaret yolunda sebat etmeyi, dostlarına, arkadaşlarına, kardeşlerine bu ilmi duyurmayı nasip etsin.
Amin.
Amin.
Özellikle hocam ben çıkıyorum, akşama kadar bu ilmi insanlara anlatıyorum diyen kardeşler var. Allah onlardan razı olsun. Akıllı insan, zeki insan, ferasetli insan hakikati görür ve bütün insanlığa duyurmak için yollar arar. O kardeşlerime özellikle teşekkür ediyor ve dua ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.